Selamlar. Bugün oyun trendlerinde neler var diye baktığımda trendlerin iki oyunun tekelinde olduğunu gördüm. Brawl Stars ve P U B G. P U B G hakkında diğer günlerde belki konuşuruz ama bugünkü konumuz Brawl Stars. Oyunun ismini her yerde duyuyordum. Okulda, internette, küçük kuzenlerimde nereye baksam bu oyun oynanıyordu. Ve benim algım bir oyun aşırı popülerse o oyunun kötü olacağı yönündedir. Zaten mobil oyunlara da feci derecede bir ön yargım olduğu için Brawl Stars'dan hep uzak durdum. Ama bugün trendleri ele geçirdiğini görünce belki bu oyundan bahsetme zamanım gelmiştir diyerek başladım oynamaya. Tabii ki basit bir mobil oyun üzerinden vuruş hissi, senaryo gibi ögeler üzerinden detaylı analiz yapacak değilim. Yine de mobil oyun piyasasında değerlendirebilirim diye düşünüyorum. Supercell isimli firmayı mağarada yaşamayan herkes duymuştur eminim. Önce Clash of Clans oyunuyla hem dünyada hem de ülkemizde oldukça popüler olmuş. Daha sonra Clash Royale isimli kart oyunuyla mobil oyuncularda kitlesini iyice büyütmüştü. Arada Hay Day ve Boom Beach gibi oyunlar da çıkarmışlar ama isimlerini diğerleri kadar duymadım diyebilirim. Clash Royale oynadığım zamanlarda Supercell'in politikasını anlamam uzun sürmedi. Oyundaki kartların hepsini size direkt vermiyor, oyun oynayarak veya para ödeyerek aldığınız sandıklardan teslim ediliyordu kartlar. Yani Supercell'in amacını anlamak çok zor olmasa gerek. Oyuncuları uzun süre kart peşinde koşturarak oyunda zaman geçirmelerini sağlamak, sabırları tükendiğinde de paralarına tabiri caizse çökmek. Bir de kartları nadirliklerine göre sıralayarak oyuncuların iyice ağzının suyunu akıtıyordu. Supercell oyunlarının kaderi hep aynı şekilde olmuştur. Supercell bir oyun çıkarır, trendlerde üst sıralara yerleşir. Supercell oyuncular o oyundan sıkılana kadar sürekli yeni karakterler, yeni güncellemeler çıkarır. Sonra yeni bir oyun çıkarır, önceki unutulur, yeni çıkardığı oyun trendlere yerleşir ve bu döngü sonsuza kadar devam eder. Elbette oyuncular Brawl Stars'dan da sıkılacak ve Supercell yeni bir oyun arayışına girecek. Supercell politikası her zaman bu şekilde olmuştur. Şimdi oyunun kendisine geçelim. Brawl Stars karakterleri üstten gördüğümüz ve benim shooter demeyi tercih ettiğim bir oyun. Oyuncularla kapışarak kupalar kazanırız, yeni karakterler açarız falan filan. Birçok oyun modu bulunmasıyla beraber şu anda oyunda otuz dört adet karakter bulunmakta. Bunlar yaygın, ender, süper ender, destansı, gizemli ve efsanevi olarak beşe ayrılıyor. Ayrıca yine sandıklardan çıkan puanlarla karakterleri geliştirebiliyor ve gerçek parayla karakterlerimize kostüm alabiliyoruz. Benim fikirlerime gelecek olursak ön yargılarımda haklı çıktım ve oyun oynarken sıkıntıdan yarım saat bile dayanamadım. Bir sonraki Supercell oyunu ne zaman gelir bilemiyorum ancak artık Türk oyuncularından niteliksiz oyunları trendlere taşımak yerine gerçekten uğraşılmış kaliteli oyunları ön planda tutmalarını rica ediyorum.